Merhaba arkadaşlar. Yeni bir okuma parçasıyla beraberiz. Sonuna kadar okuyacağız. Türkçelerini tek tek söyleyerek, kelimelerin üzerinden tek tek geçerek. Sonrasında reading çalışması yapacağız. Yani okuduğumuzu anlama. Bunu nasıl yapacağız? Üzerine sorular soracağız ve parçadan cevaplarını bulmaya çalışacağız. En sonda da yeni başladığımız birkaç videodur tam hikaye bütünlüğünde parçalar okumaya başladığımız için en sonunda hiç Türkçesini söylemeden komple İngilizcesini bir kere daha okuyacağım. Bütün kelimeleri hiç takılmadan cevaplayabilene kadar, bütün cümleleri kendi kendinize Türkçe'ye çeviriyor olana kadar bir daha bir daha tekrar etmelisiniz. Zaten çok kısalar, rahatlıkla yapabilirsiniz. The Goldfinch. Bu ismi. Pussycat is a very good hunter. Pussycat oldukça iyi bir avcıdır. She can catch all moving objects easily. Bu arada okumanın pratiğini de ben İngilizce okurken isterseniz şimdi hani durdurup yapmayın, dinleyin. İkinci tur okurken her cümleyi durdurup önce İngilizcesini sonra Türkçesini söyleyin. Bütün hareket eden nesneleri kolaylıkla yakalayabilir. Today, bugün, she walks around in the garden. Bugün bahçede etrafı dolaşıyor, geziyor, yürüyor. Suddenly, ansızın, she sees a bird cage on a tree branch. Ansızın bir, bir ağaç dalında bir kuş kafesi görür. She comes closer to see it. Onu görmek için daha yakına gelir. There's a bird in the cage. Kafeste bir kuş var. But, ama, the door of the cage is closed. Ama e, kafe, e, kafesin kapısı kapalıdır. Now Pussycat tells the bird to go out of the cage. Şimdi Pussycat kuşa der ki, kuşa şöyle anlatır, kafesin dışına çıkmasını söyler. Böyle söylüyor. Very çok, good iyi, hunter avcı, catch yakalamak, all bütün, moving hareket eden, move hareket etmek, moving hareket eden, object nesne, easily kolaylıkla, today bugün, walk yürümek, around etrafında, çevresinde, garden bahçe, suddenly ansızın, see görmek, bird kuş, cage kafes, tree ağaç, branch branch dal.
Come, gelmek. Closer, daha yakın. See, görmek. Bird, kuş. Cage, kafes. Cage, kafes. Door, kapı. Closed, kapalı. Nereden aklınıza gelsin? Closet. Değil mi? Birebir buradan alıntı. Closed. Tell, anlatmak, söylemek. Bird, kuş. Go out, dışarı gitmek. Cage, kafes. What's your name? Little bird. Adın ne küçük kuş? Goldfinch. Goldfinches need freedom. Goldfinchler özgürlüğe ihtiyaç duyar. They sing very well. Çok iyi şarkı söylerler. Why don't you come out? Neden dışarı gelmiyorsun? And sing me a song? Ve bana bana şarkı söylemiyorsun? I don't like freedom. Özgürlüğü sevmem. I can sing a song for you in the cage. Senin için, senin için e, kafeste şarkı söyleyebilirim. Alright, tamam. I listen to you. Seni dinliyorum. The goldfinch begins to sing. Kuş diyelim, hani adı bu. Şarkı söylemeye başlar. Ah, you sing very well. Çok iyi şarkı söylüyorsun. Why don't you become a famous singer? Neden ünlü bir şarkıcı olmuyorsun? You can go to a radio channel and sing there. Bir radyo kanalına gidebilir ve orada şarkı söyleyebilirsin. Little küçük, bird kuş. Need ihtiyaç duymak. Freedom özgürlük. Freedom özgürlük. Sing şarkı söylemek. Sing şarkı söylemek. Sing şarkı söylemek. Sing şarkı söylemek. Song şarkı. Song şarkı. Başka yok. Peki. Come gelmek. Out dışarı. Ee, cage kafes. All right tamam. Listen to dinlemek. Begin başlamak. Very well çok iyi. Why neden? Why neden? Become olmak. Famous ünlü. Singer şarkıcı. Channel kanal. There orada.
I don't know the way to the radio station. Radyo istasyonunun yolunu bilmiyorum. I have got a lot of friends at the radio station. Radyo istasyonunda çok fazla arkadaşım var. I take you there. Seni oraya alabilirim, götürebilirim. Come out of the cage. Kafesin dışına gel. Describe the way. Yolu tarif et. I can go there alone. Oraya yalnız gidebilirim. No, you can't. Hayır, gidemezsin. We can go there together. Oraya birlikte gidebiliriz. You can lose your way. Yolunu kaybede, yolunu kaybedebilirsin. If I go out, dışarı gidersem, my owner becomes angry. Sahibim kızar. Kızgın olur, kızar. I can ask him for a permission. Ee, ondan o, şöyle söyleyeyim. Hani önce tamamını çevireyim, sonra tam Türkçe'ye çevirelim. Ona izin vermesi için sorabilirim. Yani ondan izin isteyebilirim. Pussycat convinces Goldfinch. Kedi kuşu ikna eder. Alright, tamam. Goldfinch answers diye cevap verir. Take a permission for him. Ee, onun için şey from him, ondan izin al. I wait here. Burada bekliyorum. Know bilmek. Ne çok yeni kelime var, dikkat ettiniz mi? Know bilmek, way yol, way yol, way yol. Radio station radyo istasyonu. A lot of bir sürü, friend arkadaş. Take almak, there oraya. Come out dışarı gel. Cage kafes. Describe tarif etmek. Alone yalnız. There oraya. There oraya. Go gitmek. Together birlikte. Lose kaybetmek. Dışı, e, out dışarı. Go gitmek. Owner sahip, sahibi. Become olmak. Angry kızgın. Permission izin. Permission izin. Take almak. Ask sormak. Convince ikna etmek. All right tamam peki. Answer cevaplamak. Wait beklemek. Here burada.
Pussycat walks back home. Kedi eve geri yürür, gider. Goldfinch sings loud this time. Kuş bu defa yüksek sesle şarkı söyler. He calls Bobby. Bobby çağırır. The dog of the house. Evin köpeği. Bobby can hear Goldfinch. Bobby kuşu duyabilir. He comes to the tree. Ağaca gelir and asks ve sorar. What's the matter, little, little bird? Sorun ne, küçük kuş? Pussycat wants to take me to the radio station. Kedi beni radyo istasyonuna götürmek istiyor. Can you come with us? Bizimle gelebilir misin? Sure. Tabii. Bobby answers diye cevap verir Bobby. Pussycat is back now. Kedi şimdi geri gelir. She sees Bobby near the cage. Bobby'yi kafesin yanında görür. She's very afraid. Çok korkar. She cannot come closer. Daha yakına gelemez. She shouts from a distance. Uzaktan bağırır. Meow. Little bird, küçük kuş, send Bobby away. Bobby'yi uzağa gönder. Bobby understands Pussycat's cunning. Bobby kedinin kurnazlığını anlar. He's angry with the cat. Kediye kızar. He runs after <coughs> Pussycat. Um, kediyi kovalar. Pussycat leaves there immediately. <coughs> Pardon. Boğazıma kaçtı. Kedi orayı hemen terk eder. <clears throat> Back geri. See görmek. Near yanında. Cage kafes. Afraid korkmak. Closer daha yakın. Come gelmek. E, shout bağırmak. Distance uzak. Mesafe. E, away uzak. Little küçük. Bird kuş. Understand anlamak. Cunning kurnazlık. <clears throat> Angry with kızmak, bir şeye kızmak. Cat kedi. Run after peşinden koşmak. E, leave ayrılmak. There orayı. Immediately hemen. <clears throat> Bu defa boşluk doldurma soruları var. Şurada kelimeler var. Bu boşluklara dolduracağız. Use these words in the blanks. Boşluklara bu kelimeleri kullanın. Cage kafes, freedom özgürlük, alone yalnız, goldfinch zaten kuşun adı türü, send away uzaklaştırmak, uzağa göndermek.
The dog is barking at midnight. Köpek gece yarısı bağırıyor, havlıyor. We must send it away. Onu uzağa göndermeliyiz. There's a beautiful bird in the <clears throat> Güzel bir kuş var içinde. Neyin içinde? In the cage. Kafesin içinde. He's not married. Evli değil. He lives. Nasıl yaşar? Alone. Yalnız yaşar. In his house. Evinde. Ee, nokta nokta are bright colored songbirds. Şarkı söyleyen parlak renkli kuşlardır. Kim? Goldfinches. Is very important for the people of a country. Ee, bir ülkenin insanları için çok önemlidir. Ne? Freedom, özgürlük. Şimdi en baştan İngilizce okuyoruz. Hazır mıyız? <clears throat> Başlıyoruz. <clears throat> The Goldfinch. Pussycat is a very good hunter. She can catch all moving objects easily. Today, she walks around in the garden. Suddenly, she sees a bird cage on a tree branch. She comes closer to see it. There's a bird in the cage, but the door of the cage is closed. Now Pussycat tells the bird to go out of the cage. What's your name, little bird? Goldfinch. Goldfinches need freedom. They sing very well. Why don't you come out and sing me a song? I don't like freedom. I can sing a song for you in the cage. All right, I listen to you. The goldfinch begins to sing. Ah, you sing very well. Why don't you become a famous singer? You can go to a radio channel and sing there. <clears throat> I don't know the way to the radio station. I've got a lot of friends at the radio station. I take you there. Come out of the cage. Describe the way. I can go there alone. No, you can't. We can go there together. You can lose your way.
If I go out, my owner becomes angry. I can ask him for a permission. Pussycat convinces Goldfinch. Goldfinch. All right, Goldfinch answers. Take a permission for, from him. I wait here. <clears throat> Pussycat walks back home. Goldfinch sings loud this time. He calls Bobby, the dog of the house. Bobby can hear Goldfinch. He becomes to the tree. He comes to the tree and asks, "What's the matter, little bird?" Pussycat wants to take me to the radio station. Can you come with us? Sure, Bobby answers. Pussycat is back now. She sees Bobby near the cage. She's very afraid. She cannot come closer. She shouts from a distance. Meow, little bird, send Bobby away. Bobby understands Pussycat's cunning. He is angry with the cat. He runs after Pussycat. Pussycat leaves there immediately.
Dinlediğiniz için teşekkür ederim.